Geçtiğimiz hafta Burdur Makü ile karşılaştınız ve o maçta hakkında neler söylemek istersiniz? Değerlendirir misiniz?
Ömer Bey hoş geldiniz. Şu hafta sonu burada Burdur Makü ile oynadık. Ya aslında çok iyi de hazırlandığımız, rakibimizi de tanıdığımız bir maçtı. Ya çok soğuk bir gündü. İki takımı da ben bu konuda tebrik ediyorum. O kadar soğukta iyi bir mücadele oldu. Maçın hemen başında 1-0 geriye düştük. Çok alıştığımız bir olay değil yani. Genelde ilk golleri biz buluyoruz. 1-0 geriye düştük. İlk yarı böyle tamamlandı. İkinci yarıda da çok ciddi bir baskıyla başladık biz. Yaklaşık bir 15 dakika ciddi bir oyunu rakibin sahasına yıktık. Sağlı sollu ataklar yaptık. Son neticesinde de golü bulduk. 1-1 oldu. Yani rakibin maçın sonuna kadar bize atmış olduğu kaleyi tutan ya da isabetsiz de diyebiliriz bir şutu yok. İki tane maalesef çok talihsiz bir hatadan dolayı yenildik. Yani hak etmediğimiz bir mağlubiyetti. Her puanın bu ligde önemini biliyoruz. Ne olursa olsun burada en kötü bir puan da alsak bizim hanemize yazdırmış olacaktık. Kaldı ki bu hafta sonu çok çok da önemli bir derbi var. Ama burada şu var, bu futbolda biz hiçbir zaman düne takılı kalmıyoruz. Tabii bu düne takılı kalmak yaptığımız hatalardan ders çıkartmıyoruz anlamına değil. Tabii ki dersler çıkartacağız. Bizim amacımız bir dahaki maçta bu hataları yaptırmamak, yapılmasını önlemek. Zaten o günü kapattık, bitirdik. Yeni haftaya başladık. Her hafta, bu hafta derbi var ama her maça nasıl hazırlanıyorsak bu derbiye de aynı ciddiyette, aynı olgunlukta, aynı çalışkanlıkta hazırlanacağız. Tabii derbi maçı atmosferi çok güzel olacaktır. Bizim için de önemli, rakibimiz için de önemli. Ben sonunda kazananın bizim olacağımızı istiyorum, olmamızı istiyorum. Buna yönelik de zaten çalışıyoruz. Umarım o gün sahadan mutlu ayrılan taraf Irlıganlıspor takım olarak biz oluruz.
Hocam bu haftaki maç sizin açınızdan da önemli değil mi? Geçen yıl o takımın başındaydınız. Bölgesel ama türlüye çıkması bir nevi sizin katkılarınızla oldu.
Tabii.
Orada teknik sorumluydunuz.
Evet. Ya Çivril tabii benim geçen sene ben bir sene de orada yaşadım. Kendilerini de çok seviyorum. Yani halkını da çok seviyorum. Bir yılım orada geçti. Neticesinde de tabii güzel bir başarıya orada ulaşmıştık. Tabii bizim için de biraz duygusal bir maç olacak. Evet, bizim isteğimiz tabii ki orada bir rekabet var. Biz Irlıganlıspor'un başarısı için şu anda her şeyimizi yapıyoruz. Oyuncularımızla beraber, yönetim kurulumuzla beraber. Tabii orada şunu istiyoruz. Saha içerisinde ciddi bir mücadele olacaktır. Ezeli rekabet olacaktır. Ama tribünlerin kesinlikle herhangi bir kargaşaya meyil vermesini ben istemiyorum. Çünkü iki tarafı da tanıyorum. Yani dostça bir mücadelenin geçmesi hem futbol adına, yani güzel bir futbol gününde futbola yakışan hareketlerin olması çok güzel olacaktır. Daha anlamlı bir hale gelecektir. Çünkü futbol en neticesinde bir oyun. Yani insanlar orada keyifli vakit geçirmek için geliyor. Bir görsel bir şölen izlemek için geliyor. Kesinlikle yani kavganın, tartışmanın olmadığı bir maç olması benim temennim.
Takımda eksik var mı hocam?
Ya takımda şöyle, Kumluca maçıyla içeride oynadığımız Kumluca maçında sakatlanan bir oyuncumuz vardı. Onun bu hafta tekrar dönme ihtimali var. Yüksek. Birkaç oyuncumuzda şu anda adalet sakatlığı var. Zorlamaya bağlı. Maçın içerisinde birisi darbeye, birisi zorlamaya bağlı. Onların durumu da sanırım Cuma ya da son antrenmanda hani bakacağız. Yani tabii burada eksik oluyor ama biz oynattığımız her oyuncumuza güveniyoruz. Buradaki her oyuncumuz sezon başından beri tüm idmanlara katılan oyuncular. Bunu da zaten geçtik. Biz kime kaç dakika görev verirsek verelim, elinden geleni zaten sahada yapacaktır. Oynattığımız tüm oyunculara, yani kulübede de bekleyen tüm oyunculara biz güveniyoruz.